Yani bütün esasında hikayenin büyük bir çoğunluğu Arjantin maçında gördüğü kırmızı kart üzerine kurulmuş. Kim Milton Nielsen'in o ünlü kırmızı kartı. E Diego Simeone karşı taraftaki kırmızı kart, öyle kırmızı kart mı olur ya, saçmalık diyor, tamam mı? E zaten herkes için öyle. Yani öyle kırmızı, yani bugün sarı kart çıkmaz ona. O dönem yeniydi daha. İşte sıfır tolerans, sertliği bilmem ne falan. O cart diye çıktı. Şimdi Kim Milton Nielsen'in o kırmızı kartı gösterirken ki ruh halini şimdi bir kere daha izledim ve gördüm. Yani şimdi geliyor. Gelirken esasında ne göstereceğini bilmiyor. Herkes bakıyor ne olacak falan diye. O yolda doluyor, anladın mı? O sırada böyle Simeone kart mart bilmem ne falan, herkes bir Veron mu var orada? Bu da bir uzun değişik bir insan ya. Kim Milton Nielsen'i hatırlarsın. Burada da güzel çocuk Beckham var. O, o da böyle bir galiba kinleniyor yolda. <laughs> Sonra kartı çıkarıyor. Bak karta bakıyor, doğru ben ne yapıyorum şu anda der gibi kendi kartına bakıyor. Ondan sonra adam atılıyor yani. Adamın hayatı kaydı. Birçok insan tercih edebilir öyle bir hayat kaymasını ama. <laughs>